Hepinize merhabalar, Mektepci kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 5 vakit namaz nasıl kılınır bunu öğreneceğiz. Vakit kaybetmeyelim ve konumuza başlayalım. Öncelikle namaz nasıl kılınır? Böyle bir başlık attım sizler için. Peygamber Efendimiz hangi vakitlerde ve nasıl namaz kılınacağını Müslümanlara öğretmiştir arkadaşlar. Namaz rekat adı verilen bölümlerden oluşmaktadır. İki rekatlık bir namazın kılınışını öğrenen bir kimse genel olarak namaz kılmayı da öğrenmiş oluyor. Yani bizim şu anda eğer hiç namaz kılmayı bilmiyorsak iki rekatlık bir namazın nasıl kılınacağını öğrenmemiz yeterli geliyor. Eğer şayet bu iki rekatlık bir namazı kılmayı öğrenirsek diğer bütün namazları da kılabiliriz. İki rekatlık namaz şöyle kılınıyor arkadaşlar. Öncelikle namaz için ne yapıyoruz? Kıbleye dönüyoruz. Tabii ki namaza başlamadan önce abdest almayı unutmuyoruz. Abdest almadan namaza başlanmaz. Kıbleye döndükten sonra niyet edeceğiz. Namaza başlarken niyet etmeliyiz. Hangi vaktin namazını kılıyorsak onu niyet etmeliyiz. Mesela biz sabah namazını kılacağız. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya denilerek niyet edilmektedir. İlk önce sabah namazı biliyorsunuz 4 rekat, ikisi sünnet, ikisi farz. İşte ilk olarak sünnete başlamamız için niyetle başlamamız lazım. Sünnete niyet etmemiz lazım. Niyetten sonra erkekler ellerini kulak hizasına, şurada hemen resimde sizler için gösterdim. Bakın baş parmağı kulak hizasında, kulak memesine değiyor erkeklerin. Diğer parmakları açık bir şekilde kıbleye doğru açık bir şekilde duruyor. Kadınlar ise arkadaşlar omuz hizasına, hemen orayı da işaretleyelim. Bakın omuz hizasına kaldırıyor kadınlar ellerini. Avuç içleri kıbleye doğru dönük, yani avuç içleri kapalı değil. Bu şekilde arkadaşlar kaldırılarak tekbir getirilecek. Tekbir nasıldı? Allahu Ekber diyerek namaza başlanır. Her iki resme de baktığınız zaman arkadaşlar erkeklerin tekbir getirme şekilleri farklı, kadınların tekbir getirme şekilleri farklı. Dediğim gibi erkekler ellerini kulak hizasına kadar kaldırıp tekbir getiriyorlar. Kadınlar da ellerini arkadaşlar omuz hizasına kadar kaldırarak tekbir getiriyorlar. Tekbir getirdikten sonra erkekler sağ eli sol bileği kavrayacak şekilde göbek altında, kadınlar ise sağ eli sol elin üzerine koyarak göğüs üstünde tutarlar. Şimdi resmimize baktığımız zaman öncelikle erkeklere bakalım. Sağ eli sol ele kavrayacak arkadaşlar. Sol elin bileğine kavrayacak. Bakın şurada resimde görüldüğü gibi sağ el sol elin bileğini kavramış ve göbek hizasında duruyor erkeklerin elleri. Kadınlara bir bakalım. Kadınlar ise arkadaşlar sağ eli sol elinin üzerinde olacak. Yani bileklerini kavramalarına gerek yok. Onların da arkadaşlar, yani kadınların da elleri göğüs üstünde duracak. Bakın hemen şuraya sizin için işaretleyeyim. Gördüğünüz gibi resimde de Kadın sağ elini sol elinin üzerine koymuş ve göğüs hizasına, yani çenesinin altına, biraz daha altına, bir karış altına ellerini yerleştirmiş. Bu şekilde ayakta durmaya bizler kıyam adı vermekteyiz. Kıyamda ilk olarak Subhaneke duası, yani ayakta dikilirken arkadaşlar ilk önce Subhaneke ile başlanır. Subhaneke'yi okuyor ilk önce, kadınlar ve erkekler fark etmiyor. Namazın arkadaşlar duruşlarında kadınlar ve erkekler arasında farklılık var. Evet, işte oturma şekli olsun, ayakta dikilme şekli olsun, tekbir alma şekli olsun. Kadınlar ve erkekler arasında farklar var. Ancak namaz içinde okunan dualar, işte okunan Kur'anlar, hiçbir fark yok. Bütün hepsi hem kadınlar için geçerli hem de erkekler için geçerli. Kıyamda ilk olarak Subhaneke okunur demiştik. Ardından Eyüzü Besmele çekilir. Yani Eyüzü Billahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim denilir ve Fatiha suresi okunur. Yani Elham suresi. Bundan sonra arkadaşlar Elham'ı da okuduktan sonra namaz sureleri var biliyorsunuz. Elham'dan sonra herhangi bir namaz suresini ya da arkadaşlar Kur'an'dan herhangi bir ayeti okuyabiliyoruz. Daha sonra kıyam bittikten sonra Allahu Ekber diyerek rükû yapılır. Rükûda da şöyle bir şey var. Gene duruş farklılığı var. Şöyle ki erkekler rükûda dururken sırt kısımları tamamen düzdür. Bakın buradaki resimde gördüğünüz gibi erkeğin sırtı tamamen düz olarak rükû yapar. Kadınlar ise arkadaşlar çok fazla eğilmezler. Erkekler kadar hafif bir eğiklik yaparlar ve bu şekilde rükûyu gerçekleştirirler. Rükûda da 3 kez Subhane Rabbel Azim, Subhane Rabbel Azim, Subhane Rabbel Azim denilmektedir. Rükûdan kalkarken arkadaşlar tam kalkmaya yakınken Semiallahu lümen hamide denilmektedir ve rükûdan kalkılmaktadır. Bu şekilde ayakta dikiliyorsunuz. Rükû tamamlandı. Ayakta dikilirken de Rabbena lekel hamd deyip tekrar Allahu Ekber diyerek secdeye gideceksiniz. Secdeye gittikten sonra arkadaşlar alnınız ve burnunuz secdeye değmek zorunda. Yani hafif bir secde yapmayacaksınız. Alnınız ve burnunuz o yerin sertliğini hissedecek. Secdedeyken 3 defa Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala denilmektedir ve Allahu Ekber diye şöyle bir doğrulup oturacaksınız ve tekrar Allahu Ekber diyerek secdeye gideceksiniz ve tekrar arkadaşlar Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala diyeceksiniz secdede ve ayağa kalkacaksınız. İkinci rekatınız böylelikle başlamış olacak. İlk rekatı bitirdik. İkinci rekatta da arkadaşlar şu şekilde ilerleyeceğiz. İkinci rekat için ayağa kalktıktan sonra işte buraya kadar kıldığımız bütün rekatı arkadaşlar tekrar edeceğiz. İşte ayakta tekrar aynı şeyleri yapacağız. Rükûda aynı şeyleri yapacağız. Secdede aynı şeyleri yapacağız.
Ancak arkadaşlar ikinci rekatta secdeye gittikten sonra artık ayağa kalkmayacağız, oturacağız. Resimde gördüğünüz gibi oturacağız. Bu oturuşa da son oturuş yani kade-i ahire denilmektedir. Erkeklerle kadınlar arasında gene oturuş farkı bulunmaktadır. Erkekler arkadaşlar sağ ayaklarını şurada hemen size işaretleyeyim bakın. Sağ ayaklarını dimdik bir şekilde tutuyorlar ve parmakları, özellikle baş parmakları kıbleye doğru dönük bir şekilde. Kadınlar ise arkadaşlar erkekler gibi ayaklarının üzerine oturmuyorlar. Kadınlar ayaklarını sağ taraftan çıkarıyorlar ve yere oturuyorlar. Son oturuş sırasında arkadaşlar otururken öncelikle Ettehiyyatü'yü okuyacağız. Daha sonra Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunacak. İşte Ettehiyyatü lillahi ve selavat diye başlayacağız. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diye devam edeceğiz. Allahümme barik ala Muhammedin diye devam edeceğiz ve Rabbena atina fit dünya haseneten, bunu devam edeceğiz arkadaşlar. Yani kısaca Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunarak artık selam verme işlemini gerçekleştirmeye gideceğiz. Öncelikle arkadaşlar selam vermede şöyle bir şey var. Kadınlarla erkekler arasında herhangi bir fark yok. Oturuşları yaptıktan sonra baş önce sağ tarafa çevrilerek Esselamu aleyküm ve rahmetullah denilir sağ tarafa doğru. Yalnız gözünüzün ucu arkadaşlar omzunuza bakmalı. Omzunuzun şöyle ucuna doğru bakmalısınız. Diğer şekilde de aynı şekilde de sol tarafa da bakarken gene başı sol tarafa çeviriyoruz ve Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek selamlıyoruz arkadaşlar. Namazımızı bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Buraya kadar iki rekatlık namazın nasıl kılınacağını öğrendik. Bu iki rekatlık namazı kılarsanız arkadaşlar diğer bütün namazları kılabilirsiniz. Yani iki rekat namazın kılınışıyla dört rekatlık namazın kılınışı arasında sistem olarak herhangi bir fark yok. Şimdi isterseniz 5 vakit namazı şöyle bir kısaca hemen üzerinden geçelim. Öncelikle sabah namazından başlayalım. Sabah namazı 2 rekat sünnet, 2 rekat farz olmak üzere 4 rekattır. Sabah namazının sünneti şu şekilde kılınmaktadır. Öncelikle az önce size 2 rekatlık namaz kılmayı anlatmıştım ya, ona hayal ederek arkadaşlar buna bakın. Öncelikle sabah namazının birinci rekatını nasıl kılacağız? Niyet edeceğiz. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya diye niyet ediyoruz. Tekbir getiriyoruz Allahu Ekber diyerek ayaktayken Subhaneke'yi okuyoruz. Besmele çekiyoruz. Eyyüzü Besmele ve Fatiha suresini okuyoruz. Arkasından herhangi bir sure okuyoruz. Namaz surelerinden herhangi bir sure okuyabiliriz. Ve rükû, secde işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Bunun haricinde de hemen birinci rekatımız bitmiş oluyor. İkinci rekata kalktığımızda arkadaşlar tekrar niyet etmemize gerek yok. Sadece Bismillahirrahmanirrahim diyerek Fatiha suresine geçiş yapıyoruz ve namaz suresi okuyoruz. Rükû, secde yapıyoruz ve artık oturuyoruz. İkinci rekat bu şekilde tamamlanmış oluyor. Otururken ne demiştik? Ettehiyyatı okunuyor.
Allahümme sallik, Allahümme barik okunuyor. Rabbena duaları okunuyor ve Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek sağ omza ve sol omza selam verilerek namaz bitiyor. Böylelikle sabah namazının sünneti kılınmış olunuyor. Dediğim gibi sabah namazının sünneti 2 rekattır. 2 rekatlık sabah namazının farzına gelecek olursak arkadaşlar farzın kılınışında da sünnetin kılınışından herhangi bir fark yoktur. Sadece niyet farkı vardır. Sünneti kılarken ne demiştik? Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya demiştik. Şimdi ise niyet ettim Allah rızası için sabah namazının farzını kılmaya diyerek namazımıza başlıyoruz. Kılınış olarak sünnetin kılınmasından hiçbir farkı yoktur sabah namazının farzının arkadaşlar. Geldik öğlen namazına. Öğle namazı 10 rekattır. 4'ü sünnet, 4'ü farz ve 2'si son sünnet olmak üzere toplam 10 rekattan oluşmaktadır öğlen namazı. Öğle namazının sünneti şu şekilde kılınmaktadır. Şimdi birinci rekata başlarken tabii ki öncelikle niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah rızası için öğlen namazının sünnetini kılmaya şeklinde tekbir getiriyoruz. Subhaneke okuyoruz. Eyyüzü besmele çekiyoruz. Fatiha suresi okuyoruz ve namaz suresi okuyoruz. Herhangi bir namaz suresi. Rükû ve secde işlemlerini yaptıktan sonra birinci rekatımızı bitiriyoruz. Tekrar ayağa kalkıyoruz. Oturmuyoruz. Ayağa kalkıyoruz. İkinci rekata başlıyoruz. İkinci rekatta niyet yok. Besmele çekiyoruz. Fatiha suresini okuyoruz. Namaz suresi okuyoruz. Rükû yapıyoruz. Secde yapıyoruz arkadaşlar ve oturuyoruz. Bu ilk oturuştur. İlk oturuşta sadece Ettehiyyatı okuyacağız. Yani 4 rekatlık bir namazda ilk defa yere oturuyorsanız secdede oturuyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü rekata kalkıyoruz. Besmele okuyacağız arkadaşlar. Besmele çekeceğiz. Fatiha suresini okuyacağız. Herhangi bir namaz suresini okuyabiliriz. Rükû yapıp secde yapıp oturmadan dördüncü rekata kalkıyoruz. Dördüncü rekatta da gene besmele ile başlıyoruz. Fatiha'yı okuyoruz. Namaz suresi okuyoruz. Rükû ve secde yapıp arkadaşlar artık son oturuşa geçiyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle tepeden aşağı bir bakın. Toplam 4 rekat var. Rekatlar arasında arkadaşlar herhangi bir fark yok. Sadece ilk namaza başlarken bir kere niyet edilir. Diğer rekatlarda niyet etmenize gerek yok. Bunun haricinde namazda ikinci rekatta ilk defa oturduğunuz zaman sadece ettehiyyatı okuyorsunuz. Bunun haricinde başka bir farklılık yok. Bir de en önemli konu şu, 4 rekatlık arkadaşlar sünnet namazlarında sadece ilk rekatta Subhaneke'yi okuyorsunuz. Diğer rekatların hiçbirinde sizler de bakabilirsiniz, görebiliyorsunuz. İkinci rekat, üçüncü rekat, dördüncü rekat hiçbirinde Subhaneke okunmamış. Sadece birinci rekatta Subhaneke'yi okuyoruz. Bunu da unutmayalım. Ve geldik son oturuşa. Son oturuşta öncelikle Ettehiyyatü'yü okuyoruz. Allahümme salli, Allahümme barik Rabbena dualarını okuduktan sonra Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek hemen selamımızı veriyoruz ve böylelikle öğle namazının sünnetini, 4 rekatlık sünnetini bitirmiş oluyoruz. Şimdi gelelim öğle namazının farzına. Öncelikle birinci rekattan başlayalım. Niyet ediyoruz. Öncelikle niyet ettim Allah rızası için öğlen namazının farzını kılmaya şeklinde niyet ediyoruz. Niyetten sonra tekbir getiriyoruz Allahu Ekber diye. Subhaneke okuyoruz. Eûzü Besmele çekiyoruz. Fatiha suresini okuyoruz ve herhangi bir namaz suresini okuyoruz. Rükû ve secde işlemlerini yaptıktan sonra birinci rekat bitiyor ve ayağa kalkıyoruz. Birinci rekatın sonunda her zaman ayağa kalkıyoruz arkadaşlar. İkinci rekatta ise besmele çekiyoruz. Fatiha suresi okuyoruz. Herhangi bir namaz suresi okuyoruz. Rükû ve secde işlemleri yaptığımız zaman oturuyoruz. Ve buna ilk oturuş deniliyor. İlk defa oturuyoruz çünkü namaz başladığından beri, farz namazı başladığından beri. Ve sadece ilk oturuşta Ettehiyyat'ı okuduğumuz andan itibaren hemen tekrar 3. rekata kalkıyoruz. Şimdi buraya dikkat. 3. ve 4. rekatlara dikkat edin arkadaşlar. 3. rekatta besmele çekiyoruz. Fatiha suresi okuyoruz. Rükû ve secde yapıyoruz. 4. rekatta besmele çekiyoruz. Fatiha suresi okuyoruz. Rükû ve secde yapıyoruz. Burada şu dikkatinizi çeksin. Gördüğünüz gibi farz namazlarının son 2 rekatı herhangi bir namaz suresi okumanıza gerek yok. Bakın burada ikinci rekatta ve birinci rekatta ne vardı? Zamm-ı sure yani namaz sureleri vardı. Ancak üçüncü ve dördüncü rekatlara baktığınız zaman burada herhangi bir sure okumanıza gerek olmadığını görebilirsiniz. Üçüncü ve dördüncü rekatlarda sadece besmele çekip Fatiha suresini okumanız yeterlidir arkadaşlar. Ve son olarak 3 ve 4 de bittikten sonra son oturuşa geçiyoruz artık. Öğlen namazının farzının son oturuşu. Öncelikle Ettehiyyat'ı okuyoruz otururken. Daha sonra Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena dualarını okuduktan sonra sağ omza ve sol omza selam vererek öğlen namazının farzını bitiriyoruz. Öğlen namazının son sünneti 2 rekattır. 2 rekatlık namazın nasıl kılınacağını sizlere anlatmıştım. Niyet ediyoruz. Sadece niyet farklılığı var. Niyet ettim Allah rızası için öğlen namazının son sünnetini kılmaya şeklinde niyet ediyoruz. Ve az önce anlattığım 2 rekatlık namaz vardı ya, o namazdan hiçbir farkı yok. Öğlen namazının son sünneti arkadaşlar. Sadece niyet farkı var. Bunu da unutmayın. Şimdi geldik ikindi namazına. İkindi namazı arkadaşlar toplam 8 rekattır. 4'ü sünnettir, 4'ü de farzdır. İkindi namazının sünneti şu şekilde kılınmaktadır. Öncelikle birinci rekattan başlayalım. Her zamanki gibi niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah rızası için ikindi namazının sünnetini kılmaya şeklinde. Daha sonra tekbir getiriyoruz. Subhaneke okuyoruz. Eûzü Besmele çekiyoruz. Fatiha suresini okuyoruz. Zamm-ı sure okuyoruz. Yani namaz suresi.
Rükû ve secde yaparak birinci rekatı bitiriyoruz. İkinci rekata geçerken besmele çekiyoruz. Fatiha suresini okuyoruz. Zamm-ı sure, namaz suresini okuyoruz. Rükû ve secde yaparak ikindi namazının ikinci rekatını da böylelikle bitirmiş oluyoruz ve ilk oturuşa geçiyoruz. İlk oturuşta Ettehiyyatı okuyoruz arkadaşlar. İkindi namazı öğle namazının sünnetinden fark olarak arkadaşlar Ettehiyyatı okuduktan sonra ikindi namazında Allahümme salli ve barik duaları da okunmaktadır. Az önce mesela öğlen namazını sizlere anlatırken öğle namazının ilk sünnetinde arkadaşlar oturduğumuz zaman sadece Ettehiyyatı okuyup kalkmıştık. Ancak ikindi namazında öyle değil. Ettehiyyatı da okuyoruz. Allahümme salli'yi de okuyoruz. Allahümme bari'yi de okuyoruz ve üçüncü rekata o şekilde kalkıyoruz. Üçüncü rekatta aynı birinci rekatta olduğu gibi bütün işlemler aynı. Sadece niyet etmiyoruz arkadaşlar ve tekbir getirmiyoruz. Bunun haricinde Subhaneke okuyoruz. Eûzü Besmele çekiyoruz. Fatiha suresi, namaz suresi, rükû ve secde diyerek üçüncü rekatı bitiriyoruz ve dördüncü rekatta da aynı işlemleri yapıyoruz. Dördüncü rekatta Subhaneke okunmaz. Sadece besmele çekerek Fatiha suresi ve namaz suresi okuyarak rükû ve secdemizi tamamlarız. Son oturuşa geldik artık. İkindi namazının sünnetindeki son oturuş arkadaşlar. Son oturuşta da aynen az öncekiler gibi, diğer namazlar gibi öncelikle Ettehiyyatı okuyoruz. Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena okunduktan sonra sağ ve sol omza selam vererek ikindi namazının sünnetini bitiriyoruz. İkindi namazının farzına gelecek olursak, ikindi namazının farzının kılınışı da öğlen namazının farzı gibi kılınmaktadır. Hiçbir fark yoktur farzları kılmakta. Bunun haricinde sadece niyet farkı vardır. Niyet ettim Allah rızası için ikindi namazının farzını kılmaya şeklinde niyet edilmektedir namaza başlarken. Geldik akşam namazına. Akşam namazı 3 rekat farz, 2 rekat da sünnet olmak üzere toplam 5 rekattır. Akşam namazının şöyle bir farkı var diğer namazlardan. Diğer namazlarda önce sünneti kılıyorduk, sonra farzı kılıyorduk. Ancak akşam namazında önce farzı kılacağız, sonra sünneti kılacağız. Önce 3 rekatlık farzı kılıyoruz arkadaşlar. Daha sonra 2 rekatlık sünneti kılarak akşam namazını tamamlıyoruz. Akşam namazının farzı nasıl kılınır? Tıpkı diğer farz namazları gibi kılınıyor. Öncelikle 3 rekat kılacağımızı unutmayalım. Birinci rekata başlarken niyet ettim Allah rızası için akşam namazının farzını kılmaya şeklinde niyet edilir. Daha sonra tekbir getireceğiz. Subhaneke'yi okuyacağız. Eyyüzü Besmele çekeceğiz. Fatiha suresini okuyacağız. Namaz suresini okuyacağız. Rükû ve secde yaparak birinci rekatı tamamlayacağız. İkinci rekata kalkış gerçekleşecek. Besmele çekeceğiz. Burada niyet yok, tekbir de yok. Sadece besmele ile direkt başlıyoruz. Fatiha suresini okuyup namaz suresi de okuduktan sonra rükû ve secde yaparak ilk oturuşa geçeceğiz. Akşam namazının ilk oturuşu. İlk oturuşa geçtiğimiz zaman Ettehiyyat'ı okuyup hemen üçüncü rekata geçiyoruz.
İlk oturuştan sonra 3. rekata geçtik. Besmele çekiyoruz. Fatiha'yı okuyoruz. Burada herhangi bir namaz suresi okumamıza gerek yok. Şöyle de bir şey var. Farz namazlarının sadece ilk iki rekatında namaz sureleri okunur. Son iki rekatında namaz surelerinin okunmasına gerek yok. İşte akşam namazının da 3. rekatında herhangi bir namaz suresinin okunmasına gerek yok. Besmele çekilip Fatiha okunması yeterli gelmektedir. Daha sonra da rükû ve secde işlemlerini yaptıktan sonra artık akşam namazının son oturuşuna geçmiş sayılıyoruz ve Etteyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena duaları okunduktan sonra önce sağ omuza sonra sol omuza selam vererek akşam namazının farzını bitiriyoruz. Akşam namazının sünnetinin kılınışı da arkadaşlar sabah namazının sünnetinin kılınışından hiçbir farkı yok. 2 rekatlık sünnettir zaten. Sabah namazının neydi? 2 rekatlık sünnetti. Az önce size sabah namazının sünnetini anlatmıştım. İşte aynısını akşam namazının sünnetinde de uygulayabilirsiniz. Gene dediğim gibi sadece niyet farkı var. Niyet ettim Allah rızası için akşam namazının sünnetini kılmaya şeklinde niyet etmeniz yeterlidir. Ve son olarak geldik yatsı namazına. 5 vakit namazların en sonuncusudur yatsı namazı. Artık günün en son namazı denilir. Yatsı namazı 4 rekat ilk sünnet, 4 rekat farz, 2 rekat son sünnet olmak üzere toplam 10 rekattır. Ayrıca yatsı namazının şöyle bir farklılığı var. Yatsı namazının vaktinde arkadaşlar namazı kıldıktan sonra 3 rekatlıkta vitir namazı kılıyoruz bizler. Şimdi yatsı namazının sünneti diğer sünnetler gibi aynı. Hiçbir fark yok. Kılınışında, okunan dualarda hiçbir fark yok. Yatsı namazının sünnetinde sadece niyet farklılığı var. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının sünnetini kılmaya şeklinde niyet ediyoruz. Bunun haricinde kılınış biçimi olarak hiçbir fark bulunmamaktadır. Niyet farkı var dediğim gibi. Farzında ise arkadaşlar gene diğer namazlar gibi farzda da hiçbir fark yok. Yani niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının farzını kılmaya dedikten sonra bildiğiniz o namaz şekliyle aynı şekilde kılmaya başlayabilirsiniz. Herhangi bir fark bulunmamaktadır diğer anlattığım namazlarla arasında. Yatsı namazının son sünneti 2 rekatlık sünnet kılar gibi kılacaksınız. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının son sünnetini kılmaya şeklinde niyetinizi gerçekleştirdikten sonra 2 rekatlık sünnet namazı kılacaksınız arkadaşlar. Ve yatsı namazında bir değişiklik var demiştim. Yatsı namazı vakti sırasında yatsı namazından sonra vitir namazı kılınmaktadır. Vitir namazı da 3 rekattır. 3 rekatın birinci rekatını başlayalım. Öncelikle niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü vitir namazımı kılmaya şeklinde niyet edebiliriz. Tekbir getireceğiz. Subhaneke okuyacağız. Eûzü Besmele çekiyoruz. Fatiha suresini okuyoruz. Namaz suresi okuyacağız. Rükû ve secde yaparak ilk rekatı tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi diğer namazlardan hiçbir farkı yok. Şimdi ikinci rekata bakalım.
Niyet yok, tekbir yok ve besmele ile direkt ikinci rekata başlıyoruz. Fatiha'yı okuyacağız, namaz suresi okuyacağız. Rükû ve secde yaparak ilk oturuşumuza geçeceğiz. İlk defa oturuyoruz vitir namazında ve ilk oturuşta sadece Ettehiyyatü'yü okumamız yeterli ve hemen üçüncü rekata geçelim. Üçüncü rekata kalktığımızda ise besmele çekiyoruz. Fatiha suresini okuyoruz. Namaz suresi okuyoruz arkadaşlar. Namaz suresini okuduktan sonra ellerimizi şöyle yan tarafımıza bir iki saniye indirip tekrar Allahu Ekber diyerek tekrar tekbir alarak ellerimizi bağlıyoruz arkadaşlar. İşte bu bağladıktan sonra bağlama sırasında da bizler bütün namazlardan değişik olarak kunut duasını okuruz arkadaşlar. İki tane kunut duamız var biliyorsunuz. Allahümme inna nestaineke ile başlayan ve diğeri de Allahümme iyyake na'budu ile başlayan arkadaşlar. İki tane kunut duamız var. İşte kunut duaları vitir namazında okunmaktadır. Kunut dualarını okuduktan sonra da rükû ve secde işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Böylelikle artık vitir namazının son oturuşuna geçiyoruz. Çünkü 3 rekattı biliyorsunuz. Son oturuşta da Ettehiyyatı okuyoruz. Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena dualarını okuduktan sonra sağ omza ve sol omza selam vererek vitir namazımızı bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bugün 5 vakit namazı öğrendik ve 5 vakit namazın nasıl kılınacağını, kaç rekat olduklarını öğrendik. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.